Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın e, son e, olarak da şunları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Son olarak şunları anlatmak istiyorum. Şimdi Riemann nasıl bir mantık geliştirdi arkadaşlar? Bir tane eğri var. Eğri altında kalan bölgenin alanını hesap etmeye çalışıyordu. Bunu yaparken gerçekten de bu aralığın A virgül B kapalı aralığının, işte daha doğrusu A virgül B aralığının kapalı ve sınırlı, aynı zamanda f fonksiyonunun da bu aralıkta sürekli olmasını istiyor. Yani bu ne demek? Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Lütfen bakın şimdi bu videoda da bunu izah etmeye çalışacağım. Gerçekten de ele aldığımız fonksiyon şöyle olsaydı, sonsuza giden bir ifade olsaydı. Tamam, burası A olsun. X eşittir A ile, ama sonsuza giden bir yapı olmuş olsaydı. Yani bir kere birinci olarak bakın buna belirli integral dedik ya arkadaşlar. Artık bu belirli integral değil. Bak bunun adını koymamız gerekiyor. Yani en basitiyle, hani çok basit bu. Buradaki alanın hesabını sormuş olsam x ekseniyle sınırlı olsun yine. E tamam. Şunu diyebilirsiniz hocam sonsuz. Güzel. Sonsuz ama her zaman bunun cevabı böyle sonsuz çıkmak zorunda değil. Hemen size başka bir tane örnek çizeyim. Bakın çok bahsettim. Y eşittir ln x fonksiyonu olsun. sıfır ile bir arasında olsun arkadaşlar. Gerçekten de x sıfıra sağdan giderken neydi? Asimptottu arkadaşlar şu. Değil mi? Şurası x eşittir sıfır. Yani y ekseni. Ve sonsuzda değiyordu. Bakın şurada da bir bölgenin alanı var. Ve bu bölgenin alanını çok net bakın söyleyeyim ben size. Sonsuz falan değil. Ama bak burada da burada da kavram şu şekilde oluşmuş olacak. Gerçekten de ele aldığım y eşittir ln x fonksiyonu x eşittir sıfırda, yani şu ee, çizdiğim e, doğru için x eşittir sıfırda tanımlı değil. Tanımlı değilse sürekli değil. Bak f fonksiyonu kapalı aralıkta sürekli olması gerekiyordu. Yani şöyle desem sıfırdan bire ln x dx desem mesela sıfırda sürekli değil arkadaşlar bu. O zaman bakın bu bir belirli integral, belirli integral değil. Bak net. Bakın bu bir, hatta şöyle olsun bu da. Hep böyle bahsettiğimiz eğri, eğrilerden olsun. Y eşittir e üzeri x'in grafiği olsun. Ama x eşittir a'dan başlasın. Tamam mı? Bakın bu bir belirli integral değil arkadaşlar. Bak burayı ısrarla vurguluyorum. Belirli integral olması için Riemann şu mantıkla kurdu olayı. A virgül B kapalı ve sınırlı olacak. E, sınırlı değil. Sonsuza gidiyor. Ve fonksiyon bu kapalı aralıkta. Tamam, şimdi kapalı aralık sürekli olacak ama sürekli değil. Bakın işte bu şekildeki integraller artık bildiğimiz anlamda hesaplanamaz. Çok basit. Liseden siz integrali bildiğiniz için şöyle bir örnek veriyorum bakın. Sıfırdan sonsuza kadar e üzeri x dx.
Hani bildiğiniz farz ederek devam ediyorum. Hocam e üzeri x'in integralini biliyorum zaten. E üzeri x'tir. Sıfırdan sonsuza temel teoremle bunu işte şöyle çözeriz derseniz matematiksel olarak komple hatalı olur arkadaşlar. Hiç okunmaz sorunuz. Neden? Çünkü şurada integral almanız doğru değil. Neden doğru değil? Çünkü bu belirli integral değil. Bakın. Ancak belirli integralse mesela sıfırdan bire e üzeri x dx desem hiçbir mahsur yok. E üzeri x'in integrali e üzeri x'tir. Sıfırdan bire der çözersiniz cevabı. E eksi bir şeklinde cevabı. Ama burada böyle bir şey yapamazsınız. İşte bu tür int-, e, integrallere arkadaşlar ne diyoruz biliyor musunuz? Şu şekildeki integrallere, yani iki tane bakın durum karşıma çıktı. Bu tür inte-, integrallere improper integraller deniyor arkadaşlar. Yani improper bazı kitaplarda genelleştirilmiş ya da çok eski kitaplarda has olmayan integraller de deniyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunlarla alakalı ayrı bir çalışma yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama inanın o kadar basit. Ben anlattığım zaman göreceksiniz. Çok çok basit olacak. Yeter ki bu şekilde kafanızı bir canlandırın. Yani burası belirli integral değil. Bu şekilde çözülemez. Ben size ufacık bir done vereceğim. Arkadaşım diyeceğim. Alın bakın bunu. Pat diye buradan çözülüyor. Hem de hiçbir zorluğu yok diyeceğim. Çözeceğiz. Matematiksel olarak doğru bir şekilde. Ama olayı bu şekilde bilelim. Demek ki sınırsız ya da bu şekilde süreksiz yapan bir noktada yine bakın sonsuza giden bir bölge oluştuğu zaman bu bölgelerin de alanların hesaplanabildiğini biliyor olmamız gerekiyor. Şimdi şöyle devam etmiş olacağım burayı da verdikten sonra. Peki sadece alan hesabı mı? Hayır. Bakın yine tek değişkenli fonksiyonlarda verilen bölgeleri bir eksen etrafında döndürüp üç boyutlu cisimler oluşturacağız arkadaşlar. Solidler dediğimiz katı cisimler oluşturacağız. Bu oluşan katı cisimlerin hacim hesabı ortaya çıkacak arkadaşlar. Bu da yine integralin uygulamalarından birisi olacak. Yani bakın e, belirli integralin özelliklerini vereceğiz. İntegrallerle alakalı iki tane çok önemli e, integral hesabın ve diferansiyel hesabın e, temel teoremleri var. Bunları vereceğim. Bunların bir sürü uygulaması olacak. Ama genel hatlarıyla bir integrasyon teknikleriyle çok uğraşacağız arkadaşlar. Yani bana nasıl çeşit integral verirse versin benim bir fikrim olacak. Arkadaşım bu fonksiyonu, bu integrali şu teknikle çözerim deyip elime kalem alıp çözülebilir hale geleceğim. İkincisi de bu integralin uygulamalarından alan ve hacim hesaplarını e, çok iyi bir şekilde yapabiliyor olmamız gerekecek. Dediğim gibi daha altında bir sürü ortalama değeri çıkacak, improper integralleri çıkacak falan filan. Ama bu şekilde kabaca kafanızda canlandırın. Böyle bir çalışma yapacağız integral kısmında.
Evet, umarım umarım ee, kafanızda bir resim canlanmıştır. Şimdi bu resmi, bakın bu resmi bir sonraki videomda ee, anlatmaya başlayacağım artık. Yani ne dedim? İşte integral şöyle oluştu, Riemann e, şu çalışmaları yaptı diye anlattığım kısımları bakın hocam ben orayı tam anlayamadım filan, hiç canınızı sıkmayın. Zaten tek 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 tanımlarıyla birlikte göstermiş olacağım. Ama bakın burada anlatacağım kısımlar biraz daha size teorik gelecek. Hocam işte bunları nasıl düşüneceğiz filan demeyeceksiniz. O yüzden bu üç tane videoyu çekiyorum arkadaşlar. Kafanda bu şablon canlandıysa, bu mantık oturduysa bir problem yok. Kalkulus seviyesinde yoluna devam et diyorum. Bunu unutma. Evet, diğer videomda görüşelim. Bay bay.